Selamun aleyküm, aleyküm selam. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Takipte kalın. Ee, şimdiki hikaye kayıp anahtar, korku hikayeleri, cin hikayeleri, kayıp anahtar diye geçiyor. Ben Oktay. Olayı yaşadığım zamanlar 26 yaşındaydım. O olaylar beni çok etkilediği için kalemi alıyorum. 2013 yılının Şubat ayında izin almış memleketim olan an